Samsun İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde ekonomik ömrünü tamamlamış hasta nakil aracı yenileme işlemi yapılarak mobil kanser tarama aracına dönüştürüldü.
Samsun İl Sağlık Müdürlüğü olarak kırsal bölgelerde hizmet verebilmek için mobil kanser aracı tasarlayıp bir aracımızı giydirerek bu hizmet için sahaya çıkarmış olduk. Buradaki amacımız kırsal bölgelerdeki kanser taramalarına gelemeyen hastalarımız veya vatandaşlarımız için hem bilgilendirme yapalım hem yerinde değerlendirme yapalım. Gerekiyorsa yerinde testlerini alıp onları kanser tarama merkezlerine gönderelim istedik.
Kanser erken teşhis tarama ve eğitim merkezlerindeki polikliniklerde yer alan muayene masası ve gerekli diğer ekipmanların bulunduğu mobil aracı en uzak kırsal mahallelere giderek poliklinik hizmeti veriyor.